Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Blox Fruit mini figür paketleri açacağız.
Evet. Bir abonenizi, like'ınızı alırız gençler. Şöyle hemen önümüzü açmak için şöyle yapalım. Bakalım ne çıkacak?
Evet.
Roblox. Bizim çocuklar Roblox hayranı arkadaşlar.
Ha.
Uuu, rubber fruit çıktı.
Love Fruit geldi bana.
Bana ne çıktı lan? Oğlum bu ne lan?
Spin.
Bana oduna da...
Spin fruit.
Spin.
Bana da spin fruit çıkmış.
Bekle.
Bakın. Arkadaşlar.
Bana da böyle bir şey çıktı.
Gördünüz mü? Ot adam gibi bir şey. Şimdi bu paketlerden bir tanesinin şifresini de
Ben şunu açayım.
Yok.
sizlerle de paylaşacağım.
Tamam. Olsun.
Bakıyoruz bakalım.
Bundan 4 tane varmış.
Ya bu ne oğlum? Hepsini aynı şey doldurmuşlar ya. Bu da mı aynı şey? Bu da aynı şey.
Rubber. Hayır, love.
Lan mı? Şu kod mu lazım? Bir dakika çek elini. Elini çek. Bir tane de şu mu? Arkadaki mi?
Onları kazan.
Bakalım görebilen varsa yaklaştırsın.
Kazdım ki.
He?
Kazdım.
Kazmam gerekiyor.
Hadi canım. Tüh.
O yüzden buraya topluyordum ben.
Tamam, bir tanesini seyircilere hediye edelim. Şu kodu ben kazıyım. Roblox kullanan varsa arkadaşlar alın bakalım, birisi bu kodu kullansın.
Shadow fruit.
Yaklaştırın. Oğlum bak ben bir şey yaparken bekleyin. Anladınız? Çünkü ardı ardına yapmayın, bekleyin. Biri bu kodu alsın kullansın. Hadi bakalım. Şimdi güzel ürünler çıktı. İki tanesi aynı çıktı ama nedense.
Evet.
Açacağım.
Şu da güzel bir şeymiş lan. Oo.
O da bundan çıktı.
Shadow.
Shadow'muş arkadaşlar. Bu da Shadow.
Evet, Shadow.
Ne Shadow'uysa bilmiyorum.
Şimdi 3.
3, 2, BAM! Ne oldu lan? <laughs>
Ice fruit çıktı.
He, bana ne çıktı?
Star.
Oh!
Oh, permanent.
Ben pembe aldım.
Bu bana mı çıktı?
Ve bir tane daha love.
Vay. Çok güzel bir şey mi bu?
Evet, güzel.
Yalnız içinden de ne çıkıyor bunların? Baksana. Gizli bir şey olabilir içinde. Gördünüz. Şunu da nereye koyuyoruz? Şöyle aynı. Sana yine mi aynı çıktı pembe Atlas?
Evet.
Gördüğünüz gibi bir sürü güzel ürün karakter çıktı ya. Güzel oldu. Bu kadar mıydı ya?
Koyacak mısın?
Evet.
Ben bayağı heveslendiydim. Bayağı paket bir şey açacağız gibime geliyordu ama burada bitmiş video. Neyse. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aslında sen bunu alabilirsin.
Hoşça kalın.
Sen de 4, ben de 3.
Biz video kapatmaya çalışıyoruz. Adamlar oyuncak kağıt paylaşımında bulunuyor. Yapacak bir şey yok. Saygılar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.